Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın. Rüyada halhal görmek, zor bir döneme gireceğine ve psikolojik olarak zorlanacağına işaret eder. Kendini motive edemeyeceğine ve moralinin düşeceğine işarettir. Aynı zamanda çevresindeki insanlardan duyacağı sözlerin rüya sahibini rahatsız edeceğini işaret eder. Yoğunluğun günden güne artacağına ve bir süre sonra ayakta duramaz hale geleceğini işarettir. Uykusuna dikkat etmeyeceğine, hayat düzenini kaybedeceğine ve rahatsız olacağına işaret eder. Bu yüzden yaşayacağı zorlukların rüya sahibini kötü etkileyeceğini işarettir. Sonrasında ara vereceğini işaret eden rüya, bir süre dinleneceğine ve işlerden uzaklaşacağına dikkat çeker. Rüyada halhal görmek, beklentilerinin bir süre daha gerçekleşmeyeceğine ve çabalarını artırması gerekeceğine, yorulacağına işaret eder. Rüyada halhal takmak. Rüyada halhal takmak, eşine sadık olacağına ve çevresindeki insanlara iyi davranacağına işaret eder. İnsanların rüya sahibine güveneceğine ve saygı duyacağına işarettir. Aynı zamanda verdiği sözleri tutacağına işaret eden rüya, itibarının artacağına dikkat çeker. Erkeğin halhal taktığını gören kişinin ailesindeki insanların düşüncelerini önemsediğine, bundan dolayı kendinden taviz verdiğine ancak önemli nasihatler aldığını işaret eder. Rüyada halhal bulmak. Rüyada halhal bulmak, çevresindeki insanlar tarafından sevilen, dürüst bir insan olduğunu işaret eder. Ayrıca hayırlı bir kısmetinin çıkacağına ve evlilik yolunda adım atacağını işarettir. Sonrasında yaşayacağı güzelliklerin, sevdikleriyle beraber geçireceği vakitlerin ve eğlencelerin habercisidir. Kırık halhal ise eşine ve ailesine karşı güven kırıcı hareketlerde bulunacağını işaret eder.